Merhaba Okan, merhaba Ferhan. Şu an Ataşehir'deyiz. Koçlukla alakalı bilgi alacağız. Yaşam koçluğuyla alakalı olarak. Şu an yanımızda Arzu Yilmaz Hanım var. Merhaba Arzu Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz. Özellikle buraya girdikten sonra tabii enerjimizde bir değişme oldu. Biz de buradaki enerjiden faydalandık. Öncelikle bu koçlukla alakalı biraz aydınlatabilir miyiz insanları?
Tabii koçluk kişilerin içlerinde var olan potansiyeli açığa çıkarma sanatıdır. Çok kısa deyimiyle. Koçlar direkt olarak onlara tavsiye verip ne yapacaklarını söylemezler. Kişiler zaten olduğu gibi oldukları haliyle tam ve bütün olarak görülür ve düzeltilecek bir tarafları yoktur. Bütün potansiyellere sahiptirler. Sadece o potansiyellere nasıl ulaşacaklarını henüz bilmiyorlar. Koçlukta problemlere değil, çözümlere odaklı olarak çalışılır ve kişilerin içlerinde var olan potansiyelleri açığa çıkarmaları sağlanır.
Kesinlikle psikolog değildir diyoruz.
Kesinlikle değildir.
Bunun dışında
Danışmanlık değildir çünkü danışmanlık uzman olduğunuz bir konuda bilgi aktarmaktır. Yani şunu yap, bunu yap, bunu yaparsan daha iyi olur diye tavsiyeler vermek ve onunla birlikte yapmaktır. Koçluk için konuştuğumuzda ise kişi zaten neyin kendisi için iyi olduğunu kendi içinden bilmektedir. Fakat bunu henüz açığa çıkarmış değildir. İşte onu bulmasını sağlayan yöntemdir, metodolojidir koçluk.
ve bir de süreçleriniz var bildiğim kadarıyla. İçeride odalarımız var. Hani ne şekilde çalıştığınızı görmek amaçlı.
Evet,
Bir gidip gezip orada da bahsedersek çok sevinirim.
tabii ki, tabii ki.
Tam olarak ne yapılıyor burada?
Burada koçluk eğitimleri verdiğimiz salonumuz, eğitim salonumuz burası. Koçluk anlamında, yani meslek olarak bu işi yapmak isteyen kişilere verdiğimiz sertifikasyon eğitimlerini yaptığımız yer.
Şu an bu koçluk eğitim merkezimizin masaj odası var. Hani burada dediği gibi Arzu Hanım'ın vücudun rahatlaması, ruhun ve beynin bütünleşmesiyle olurmuş. Bunun için de Hülya Çalışal Hanım'la beraberiz burada. Hülya Hanım, öncelikle masaj neden gerekli?
Neden gerekli? Masaj aslında yemek içmek kadar gerekli. Henüz ülkemizde bunun bilincine varıldığını pek düşünmüyorum. Çünkü kendine önem verenler aslında bu işi araştırıp vücutları ve beyinleri, zihinleri için ne kadar gerekli olduğunu düşünseler emin olun ki hiçbir şekilde vazgeçmeyecekler.
Değil mi bu arada? Haftada 2 gün.
Hafta masaj evet her gün yapılması gerekiyor.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi Arzu Hanım'ın dersi bitti buradaki, eğitim bitti. Biz de az önce masaj odasındaydık zaten. Bittikten sonra bir de burada eğitim alan ve eğitim veren hocalarımız var. Onlardan birkaç bilgi alalım. Merhaba.
Merhaba.
Eğitim alıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Eğitim alıyorum, evet.
Peki nasıl gidiyor? Hani sonuçlar nasıl?
Ben başlayalı daha kısa bir süre oldu. Bu her şeyden önce benim kendi gelişimim için çok faydalı olmaya başladı. Tabii ben de daha sonra ileride bu tarz bir iş yapmayı planlayarak başladım buraya.
Ve inanılmaz güzel gidiyor. Önce kendime sonra da başkalarına faydalı olmak amacıyla buradayım.
Peki, çok teşekkür ederim. Şimdi Arzu Hanım'ı tabii Hüseyin Bey'i tanıyorsunuz. Hülya Hanım da bir hocalarımız var burada. Onlarla da tanışalım. Merhaba.
Merhaba, Yadigar Yılmaz.
İsminiz neydi? Yadigar Hanım, siz de burada koç eğitmenlerimizden bir tanesiniz.
Evet.
Siz neler söylemek istersiniz?
Buraya başladığımdan beri kendi hayatımda olan değişiklikleri gördükçe, daha doğrusu dönüşümü gördükçe çok doğru bir yerde olduğumu anladım ve bunu başka insanların hayatına da taşımak adına eğitmen olarak devam etmeye karar verdim. Hayatım tam anlamıyla değişti diyebilirim.
Siz ne kadardır buradasınız peki?
Yaklaşık 3 ay oluyor.
Sizin isminiz neydi?
Tekgül Arslan, biz aslında hepimiz beraber, üçümüz daha doğrusu daha önceden tanışıyorduk. Dolayısıyla beraber bu işe başladık.
Şimdi son olarak Arzu Hanım, siz ne söylemek istersiniz burasıyla alakalı olarak? Ben de şöyle geçersem çok sevinirim.
Bizim buradaki en güzel şey yaptığımız işten çok büyük keyif almak. Bu bizim misyonumuza yönelik ve vizyonumuza yönelik olarak yaptığımız bir iş. Biz buraya her sabah koşarak geliyoruz. Bütün arkadaşlarımla da aynı enerjiyi hissediyorum. Ve daha sonrasında da aldığımız hazla yorgunluğumuzu falan hiçbir şeyimizi hissetmiyoruz.
Yani kendinize de bu koçluğun faydalarından yararlanabiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Kesinlikle. Ve pek çok insanla tanışma imkanımız oluyor. O kişilerin hayatlarına dokunabiliyoruz. O insanlarda, o kişilerde bir takım farkındalıklar yaratabiliyorsak bu bizde çok büyük bir mutluluk kaynağı oluyor. Diğer insanlara nasıl hizmet edebileceğimizin yöntemini biz koçlukla bulduk.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Okan, Ferhan, Ataşehir'deydik. Ataşehir'de bugün koçlukla, içi, güzellikler, ruh ve kendi potansiyelimizi çözmekle alakalı çok detaylı bilgiler aldık. Çok teşekkür ediyoruz gerçekten size de vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Söz artık sizde, size kolay gelsin.